NATO zirvesine katılmak üzere birazdan Lahey'e hareket edeceğim. Zirvede ittifakın caydırıcılık ve savunmasını pekiştirecek adımları değerlendireceğiz. Müttefiklerin savunma harcamalarının artırılması konusunda yeni hedefler belirleyeceğiz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, NATO zirvesi için yapacağı seyahat öncesinde açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, taraflar arasında ateşkes sağlanmasına dair mütabakata ulaşıldığı haberini memnuniyetle karşılıyoruz. Ukrayna'daki savaşın adil bir çözümle kalıcı olarak neticelendirilmesine yönelik gayretler zirvenin başlıkları arasında yer alıyor. yirmi bir aydır devam eden işgal, istila ve yıkım politikasının bir an önce son bulması gerektiğinin altını çizeceğiz. Değerli arkadaşlar, iki bin yirmi altı yılındaki NATO zirvesinde Türkiye'de ev sahipliği yapmak istiyoruz. İsrail'in İran'a yönelik saldırıları bölgemizin barış ve huzuruna yönelik büyük bir tehditin fitilini ateşlemiştir. Çevremizde ne yaşanırsa yaşansın terörsüz Türkiye hedefimize hiç aksamaya fırsat vermeden devam edeceğiz dedi.
Türkiye olarak adil külfet paylaşımını ve Avrupa güvenliğinin pekiştirilmesini özellikle savunuyoruz. NATO'nun ikinci büyük kara ordusunu sevk ve idare eden bir müttefikiz. Ülkemizin savunma yeteneklerini sürekli geliştirirken ittifakın caydırıcılığına da katkıda bulunuyoruz. Zirvede ayrıca yıllar önce öngörülü bir yaklaşımla ittifak bünyesinde terörizmle mücadele konseptine en fazla katkıyı veren müttefik olarak bu alanda ittifakın yapması gerekenlere dikkat çekeceğiz. Kıymetli basın mensupları, Ukrayna'daki savaşın adil bir çözümle kalıcı olarak neticelendirilmesine yönelik gayretler zirvenin başlıkları arasında yer alıyor. Müttefikler Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile de bir araya gelecek. yirmi bir aydır devam eden işgal, istila ve yıkım politikasının bir an önce son bulması gerektiğinin altını çizeceğiz. Bölgede ateşkesi sağlayacak, ardından da kalıcı sükunete giden yolu açacak her türlü gayreti takdirle karşılar ve samimiyetle destekleriz. Nitekim dün gece geç saatlerde gelen taraflar arasında ateşkes sağlanmasına dair mutabakata ulaşıldığı haberini memnuniyetle karşılıyoruz.
Tüm tarafları ateşkese tam riayet etmeye davet ediyoruz. Daha önce de ifade ettim. Bölgemiz etkileri tüm dünyada hissedilecek bir savaşın yükünü kaldıramaz. Ellerin tetikten çekilmesi ve ihtilafların çözülmesi için diplomasiye şans tanınması en doğru, hayırlı ve akılcı tavır olacaktır. Türkiye olarak uluslararası hukuku gözeten, diplomasiye öncelik veren ilkeli tavrımızı kararlılıkla sürdüreceğiz. Değerli arkadaşlar, iki bin yirmi altı yılındaki NATO zirvesine Türkiye'de ev sahipliği yapmak istiyoruz. Zirve marjında müttefiklerimiz ile ittifak ortaklarından liderlerle ikili görüşmeler gerçekleştireceğiz. İsrail'in İran'a yönelik saldırıları bölgemizin barış ve huzuruna yönelik büyük bir tehdidin fitilini ateşlemiştir.
Süreci nasıl?
İsrail'in Filistin ile başlayan Lübnan'a, Suriye'ye, Yemen'e, nihayetinde de İran'a uzanan pervasız adımları asla kabul edilemez. Küresel aktörlerin bu çılgınlığa son vermek için etkin tedbirleri alması şart. Yoksa bunun bedelini sadece bölgemiz değil, bütün dünya öder. Çevremizde ne yaşanırsa yaşansın, terörsüz Türkiye hedefimize özellikle bu verdiğimiz sözü yürüyüşümüzde hiç aksamaya fırsat vermeden devam edeceğiz.